Aslan burcu hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Kahve falları benden, yorum yapması sizden canım benim. E sıra sana geldik. Telefonda bu aralar bir odaklama sorunu var. <clears throat> Bir bakalım. Dışında bir hayvan sürüne sürüne yavaş yavaş kımıl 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 geliyor. Senin sabrını zorlayan, seni sabrınla sınayan şeyler olabilir. Bir anda bir patlama, bir anda bir öfkeyle hareket etme. Zararlı çıkabilirsin. Geliyor gelmekte olan yani. Sen şimdi kafanı neye takıyor da canını sıkıyorsan itiraz etme, bekle. Peki bakıyorum da bakıyorum. Bir insanın eli omzunda senin. Ee, yani, yani burada sen tam böyle e, bak ellerde de hep bir telefon var gibi, telefon gibi. Ya beklediğin belki bir şeyler olumsuz ya da beklediğin bir şeyi, beklentini e, karşılamayacak bir takım şeyler e, gelişmiş olabilir. Canını sıkma. Çünkü neden? Hemen burada güçlü bir yumruk çıkartmışsın bak. Yani masaya yumruğu vurmak vardır ya. Son noktayı da sen koyacaksın. Son sözü de sen söyleyeceksin. Burada bu gücünü yani bir şekilde ben hani bunun altında kalmam. Şöyle şöyle de yaparım. Kendimi de gösteririm. O sıkıntıdan da kurtulurum diyorsan gösteriyorsun. Bak yumruğuna bakar mısın? Havaya kaldırmışsın. Şu kafan gösteriyorsun. Yani böyle aba altından sopa göstermek vardır ya, öyle de değil. Direkt aha burada elim, kolum, gücüm. Ben buradayım. Kapalı bir şeyim yok. Kartlarım açık. Yolum da açık. Sevgili aslan. Canını sıkma, devam et. Yani o olmadı, bu gitti, şu geldi, şu bana şunu vermedi, şuradan beklediğimi alamadım. Hayat bu zaten. Hep alamayacaksın ama hep ne yapacaksın? Güçlü durmaya çalışacaksın. Çünkü şans tekrardan seninle yaratılıyor. Ne demek istedim? Kalbe sarılmışsın. Kalbine güven. Kendine güven. Başka da kimseye güvenme. Yani inancını sağlam tut. Çünkü ne kadar sağlam olursan o kadar yıkılmazsın. Böyle tabii ki her zaman olmayacak, her zaman beklentin karşılanmayacak değil. Sadece hayali beklentiler çok fazla E, kurulan düşler seni yanıltıcı oluyor. Buna dikkat et. E, Aslan burcunda çok çok hayalci enerji var mı? Yok ama insanız tabii ki neticede. E, bir şeyin başını görürsen ya da bir şeyi başlatırsan gerisini kendin hayal eder tamamlarsın. Gerisinin nasıl olacağını planlarsın. O planlamayı, o şeyin devamını, hayalini gerçekçi kur. Olay burada başlayıp burada bitiyor zaten. Hani sen neyin kafasını yaşıyorsun derler ya, bir şeylerin kafasını yaşama. Bırak bildiği gibi gelsin hayat, sen de ona göre karşılık ver. Bir koca kazan. Bir dakika canım. Bir koca kazan dedim, orada kaldım. Aha kazanınız. Bir ucundan sen, bir ucundan öbürü tutmuş. İpin ucu sendedir, bir ucu öbür taraftadır. Sevdiğin insandan haberin var. Beklediğin bir yer de olabilir. Nasibini alacaksın. Ya öyle bir şey çıktı ki altta bir gelin var, bir damat var. Gelin damadın saçını, başını, her şeyini karıştırmış. İyi bir parpılamak vardır ya, iyi bir böyle parpılamış. Bir şey kıskançlıkları olabilir çiftler arasında. Ee, kıskanmak tabii aşkın kanununda var derler ya. Fazlası zarar. Ne olmuş bu geline? Öfkelenmiş bir. Ama erkek ısrarla e, yani kıskançlıklar belki hani e, yanlış olabilir yani. Yanılıyor olabilirsin ya da gereksiz bir çıkış yapmış olabilirsin. Sakin ol yani. Diyoruz ya, her iş olacağına varır da yani güven olmayan ortamda da e, bulunuyor, bir şeyleri kabul ediyorsan o senin hatan bak. Ama sen bu insana bak, evleniyor gözüküyorlar. Sen bu insana demek ki önceden beri güvenmişsin ki işi bu noktaya getirmişsin. E o zaman bunu yapman yersiz. Ya şu saatten sonra yapman daha yersiz. Koca elbiseli bir bayan çıktı, bolluk var. Kafası erkek gibi ama kısa saçlı bir, alt tarafı şişman bir bayandan desteğin var ya da kafası saçı bağlı da olabilir.
Bayan da eril enerjisi daha fazla çıkmış canım benim. Nasılsa hani e, bir babalık figüründe de olabilirsin yani, çocuklarıma baba oldum gibi. Bir şekilde güçlü görünmeliydim, böyle oldum der gibi. Öyle görünüyor. Yani bu bayan enerjisi de vallahi harika çıktı. Çevresinde bir sürü eril enerji var. Şöyle bir eteğini sallasa şu tarafa atar hepsini. Eline kimse su dökemez. Bu dişil enerjinin. Anahtar var. Bak. Ediyorum ben. Anahtar varsa alacağın satacağın var. Anahtar varsa çözüm var. Rahatladık mı? Çok. İş kariyer kapıları açılabilir. Sonu bak şurada beş dört elli dört olan bir yerden aranabilirsin. Yani bir şey tatlıya da bağlanabilir. Arada güzel böyle tatlı bir meyve çıktı. Hoş bir meyve çıktı. Bir kiraz gibi bak. Şurada. Böyle. Bakayım şöyle bakayım. Bir şeylerin alım satımıyla da uğraşacak gibisin. Peki. Kapalı kapıların açılıyor aslan. Kendine iyi bak. Yorum yap. Hoşça kal.